Evet gençler merhaba. Uzun bir aradan sonra ekoloji konusuna devam edeceğiz. Daha öncesinde işte kan gruplarında sıkıntı olmuştu, kan uyuşmazlığında falan onlardan bahsetmiştik. Hatırlarsak şöyle bir ekolojiyi şöyle bir hatırlayalım arkadaşlar. Konumuz neydi, nasıldı? Bayağı ara verdik çünkü. Ekoloji neydi? Canlıların birbirleriyle ve çevreleriyle olan ilişkilerini inceliyordu aslında. Organizma tür dediğimiz şey de ortak bir atadan gelmesi gerekiyordu ve çiftleştiğinde verimli döller oluşturması gerekiyordu, değil mi? Torununu görmesi gerekiyordu yani. Popülasyona baktığımızda ise belirli bir bölgede yaşayan aynı türe ait canlıların oluşturduğu topluluklardı aslında. Komüniteye geldiğimiz zaman ise aynı alanda yaşayan birbirleriyle ilişkili tüm popülasyonların oluşturduğu alanda, değil mi? Mesela şöyle Marmara Denizi'nde yaşayan tüm popülasyonlar, değil mi? Ama popülasyona örnek verdiğimizde Marmara ya da şöyle diyeyim Karadeniz'de yaşayan hamsiler gibi mesela. Ekotonda neydi? Komşu komüniteler arasındaki geçiş formuydu ve çeşitlilik fazlaydı hatırlarsak. Habitat e, organizmanın veya popülasyonun doğal olarak yaşayıp çoğalabildiği alandı. Ekolojik niş görevdi kısaca. Canlıların doğadaki görevleriydi. Ekosistemi de biz canlı ve cansız çevrenin tamamı olarak konuşmuştuk. Ekosistemde e, canlıları etkileyen faktörler vardı hatırlıyorsak ve bu faktörler ikiye ayrılıyordu. Abiyotik ve biyotik olmak üzere. Abiyotik cansız demekti, biyotik canlı demekti. Abiyotik cansız faktörler neydi? İşte ışık, sıcaklık, toprak ve mineral, su, pH ve iklim diye konuşmuştuk. Biyotik canlı faktörler ise üç taneydi. Üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar da hatırlıyorsak. E işte bunlardan da bahsetmiştik. Bizim için önemli olan abiyotik cansız faktörlerde sıcaklık ve ışıktı. Niye? Çünkü ışık canlıların hareketi için ve davranışı için etkiliydi. E, fotosentez yapan canlılar üzerinde de ışığın büyük bir önemi vardı biliyorsunuz ki. Sıcaklık ise tüm canlılar sıcaklıklardan etkileniyorlardı. Niye? Çünkü canlılarda gerçekleşen reaksiyonlar enzimlerle gerçekleşiyordu. E, sıcaklıktan da enzimler etkilendiğine göre işte çok fazla sıcak enzimlerin yapısını bozuyordu ve reaksiyonu gerçekleştirmiyordu. Ya da daha düşük sıcaklık enzimin yapısını bozmasa da çalışmasını durduruyordu. Bu da ne yapıyordu? Reaksiyonun durmasına sebebiyet veriyordu. Sonra sıcaklıkta şu gibi bir şey söylemiştik. Fiziksel özelliklerini etkiliyordu. İşte mesela e, kutupta yaşayan hayvanların veya canlıların daha açık renge sahip olması. İşte vücut büyüklükleri de sıcaklıkla alakalıydı. Mesela kutup bölgelerinde yaşayan hayvanlar ekvatoral bölgede yaşayan hayvanlara göre daha büyük vücutlulardı. Ve bunlar aynı akraba olanlardan bahsetmiştik. Evet, şimdi gelelim e, biyotik canlı faktörlere. Biyotik canlı faktörler diyelim ve bugün biraz işleyelim ekosistemi. Şimdi arkadaşlar ekosistemlerde bulunan ve birbirlerini Doğrudan ya da dolaylı olarak, doğrudan ya da dolaylı olarak etkileyen canlı varlıkların tümüne biz ne diyoruz? Canlı faktörler, biyotik faktörler diyoruz. Şimdi ekosistemi etkileyen biyotik yani canlı faktörleri üçe ayırmıştık. Üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar olmak üzere. Şimdi bunları uzun uzun işleyeceğiz. Şimdi geliyorum üreticilere. Özet olarak biz bir canlıya ne zaman üretici deriz? İnorganik maddeyi organik maddeye çevirdiğinde, yani dışarıdan hazır alınan üretilemeyen maddeleri alıp ürettiğinde biz bunu üretici mi deriz adı üstünde. Tüketicilere geldiğimizde tam tersi arkadaşlar. Organiklerden inorganik yapıyorlar. Bunu tüm canlılar yapıyor zaten. Tüketiciler yani dışarıdan hazır beslenen demek değil mi? Ototrof, heterotrof aslında. Tüketiciler aldıkları besinlere göre üçe ayırıyorlar, ayrılıyorlar. Otçullar, etçiller ve hepçiller olmak üzere. Bunların hepsini uzun uzun işleyeceğiz. Ayrıştırıcılar ise isminden de anlaşıldığı gibi besinleri ayrıştıran, değil mi? Ee, zararlıları ayırıp işte yararlıları ayırıp zararları atan gibi. Bunlar da çürükçüller ve saprofitlerdir. Bunların e, ekolojiye büyük bir katkıları vardır. Onu da zincirler konusunda, besin zinciri konusunda bahsedeceğiz. Şimdi üreticiler, ototroflara bakarsak gençler. Önemlidir. Üreticinin diğer ismi neydi? Ototrof. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Bunlar neydi? İnorganik maddeyi organik maddeye çeviriyordu. İnorganik madde ne? Dışarıdan alınan, değil mi? Organik madde ne? Üretilen. O zaman ben buna karbondioksit artı su desem, besin artı oksijen desem doğru bir ifade olur mu? Olur. İşte nedir? Fotosentez tepkimesidir. Şimdi biz üreticilerin şöyle açıklayalım. Karbondioksit artı su, besin artı oksijen demiştim. Üretici canlılar atmosfere ne veriyor? Oksijen veriyor, değil mi? O zaman üretici canlılar atmosfer açısından önemi büyüktür. Ne yaparlar? Atmosferdeki oksijen ve karbondioksit dengesini ayarlarlar aslında. Ne yapıyorlar? Karbondioksit miktarını ve su miktarını azaltarak besin ve oksijen miktarını arttırıyorlar. Nedir o zaman? Bu da ekolojik dengeyi sağlar. Şimdi arkadaşlar biz buna e, güneş ışığı verirsek, buradan güneş ışığı alırsa bu olay ne olur? Fotosentez olur. Fotosentezde kimler yapar? Öglenalar, yeşil bitki, yeşil algler ve bitkiler yapar. Kemosentezde buraya kimyasal bağ enerjisi verirsem, güneş ışığı değil de kimyasal bağ enerjisi, yani yapay bir ortamda gerçekleştirirsem, bunu da bakteriler ve arkebakteriler gerçekleştiriyor. O zaman öglena üretici midir? Evet. Öglena tüketici midir? Evet. Aynı zamanda hem üretici hem tüketicidir bu. Yeşil alg üretici midir? Evet. Tüketici midir? Hayır. Bitkiler üretici midir? Evet. Tüketici midir? Hayır.
Kemosentez olayına geldiğimde bazı bakteriler üretici midir? Evet. Bazı bakteriler tüketici midir? Evet. Bazı arkebakteriler üretici midir? Evet. Bazı arkebakteriler tüketici midir? Evet. O zaman şunu yıldızlıyorum. Öglena, bakteriler ve arkebakteriler hem üreticidir hem tüketicidir. Ancak yeşil algler, bitkiler sadece üreticidir arkadaşlar. Tamam. Kendi besinlerini dışarıdan hazır, dışarıdan almazlar. Kendileri üretirler. Anlaşıldı mı buraya kadar? Bu arada arkadaşlar bugün işlediğim ders notlarını bana gün içerisinde atıyorsunuz. Bundan sonraki derste de soru çözümü yapacağım sizin kitabınızdan. Yine o kitaptaki soru çözümlerini bana atıyorsunuz. Eğer sizin kitabınızdan yapmazsam istemem zaten. Konunun bitme durumuna bağlı. Bakalım, bakacağız, tamam. Ama notları bugün gün içerisinde istiyorum. Şimdi gençler devam ediyorum. Geliyorum tüketiciler yani heterotrof organizmalara. Arkadaşlar bu neydi? Organik besin ihtiyacını üretemiyorlar. Ne yapıyorlar? Ya üreticileri yiyorlar ya da diğer tüketici canlılardan sağlıyorlar, değil mi? O zaman tüketiciler için şunu diyebilir miyim? Organikleri inorganiğe dönüştürür. Doğru mu? Yani bunu tüm canlılar yapıyor aslında. Kimler tüketicidir? Yani kimler heterotroftur? E bakteriler, arkebakteriler, yeşil algler, öglena harici, bitki harici tüm canlılar tüketicidir. Hayvanlar, mantarlar, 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 bazı bakteriler az önce söylemiştik ve protistlerin çoğu. Protistlerin içinde alg var arkadaşlar, öglena var biliyorsunuz ki. Değil mi? Plazmodium var falan filan. Şimdi devam ediyoruz. Sadece bitki veya alglerle besleniyorsa bir hayvan, biz bunu bir canlı, pardon hayvan demeyeyim, baştan alıyorum. Bir canlı sadece bitki veya alglerle besleniyorsa biz bunlara birincil tüketici diyoruz. Bitki veya alglerle besleniyorsa birincil tüketici denir. Birincil tüketicilerle beslenen canlılara ise ikincil tüketiciler denir. Yani şöyle bir besin zincirini çizdiğimi düşünürsem arkadaşlar. Buraya ot koydum. Otu kim yesin? Çekirge yesin, değil mi? Şu anda çekirge bitki veya algle mi beslendi? O zaman çekirge ne? Birinci dereceden tüketici. Birincil tüketicilerle beslenen canlılara ise ikincil tüketiciler deniyormuş. Bu da kim olsun? Fare olsun. Fare olmasın. Atma, kartal olsun. Ya da yılan olsun. Yılan daha doğru olacak. Heh, yılan olsun. Yılan da şu an çekirgeyle mi beslendi? O zaman yılan ne? İkinci dereceden tüketici. Yani ikincil tüketici. Anladık mı? O zaman bitki veya alglerle besleniyorsa birincil tüketici, e, Birincil tüketicilerle besleniyorsa biliyorsunuz ki bir alt zinciriyle besleniyor. İkincil tüketicidir. O zaman şunu da belirtelim. Birincil tüketiciler ne yiyor? Ot yiyor değil mi? Yani otçuldur. Herbivordur. İkincil tüketiciler ne yiyor? Et yiyor değil mi? Etçildir yani karnivordur. Arkadaşlar otçul demez size, herbivor der. Etçil demez, ne der? Karnivor der. Hepçil demez, omnivor der. Lütfen bunları bilin. Şimdi besin zincirini uzattığımızı düşünürsek bunun üzerine de bir tane daha atmaca koydum diyelim ki. Atmaca da yılanı mı yiyecek? O zaman atmaca ne oldu? Üçüncül tüketici oldu değil mi? Ve ne ile beslendi? Etle beslendi. Besin bulamasaydı ot da yer miydi? Yerdi. O zaman ikincil tüketicilerle beslenen canlılara üçüncül tüketiciler denir. Ve bunlar hem et hem ot yer. Yani nedir? Hepçildir, omnivordur. Anlaşıldı mı buraya kadar? Şimdi birazdan örnekler yapacağız zaten. Besin zinciri, besin ağı dersek arkadaşlar ekosistemdeki üretici ve tüketici canlılar arasındaki beslenme ilişkisidir aslında. Besin zinciri dediğimiz şey ekosistemdeki üretici ve tüketici yani ototrof ve heterotrof canlılar arasındaki beslenme ilişkisidir. Ayrıştırıcılara geldiğimizde ayrıştırıcılar nedir? Saprofittir. Yani bunların diğer ismi çürükçül diye de geçer. Ölü organizmaları ve organik atıkları ayrıştırarak beslenen canlılardır. Bunu biliyoruz zaten. Videoları durdurup durdurup notlarınızı alırsınız arkadaşlar. Zaten o yüzden süreyi fazla tuttuk. Doğadaki bazı bakteriler ve mantarlar toprak solucanı ayrıştırıcıdır. Ayrıştırıcı olan canlılara da örnek verdik. Kimlermiş ayrıştırıcı? Bazı bakteriler, mantarlar ve toprak solucanı. Şimdi gençler devam ediyorum. Canlıların beslenme şekillerine bakarsak tabii ki kimden bahsediyorum? Tüketicilerden bahsediyorum. Değil mi? He, onu yazmama gerek yok. Şöyle bakalım. Şimdi ototrof dersem, ototrof ne demekti? Üretici demekti. O zaman bu ne? Fotosentezle üreten, kemosentezle üreten, değil mi? Heterotrofa gelirsem bu neydi? Tüketiciydi. Saprofit olabilir yani ayrıştırıcı. Holozoik olabilir. Bu neydi? Katı beslenme, etçil, otçul, hepçil. Hem ototrof hem heterotrof olursa öglena ve böcekçil bitki. Şimdi arkadaşlar bakalım, ototrof deyip başlayalım. Ototrofa baktığımız zaman inorganik maddeleri ne yapıyor? Organik maddeye çeviriyor. Az önce söylemiştik. Kullandıkları enerji kaynağına göre ikiye ayrılıyor. Yani şuraya bir şeyler yazmıştık, hatırlayın. Fotoototrofta buraya ışık mı yazmıştık? İnorganiklerden organik madde üretiyorlardı. Yani karbondioksit ve suyu güneş ışığıyla besin ve oksijene mi çeviriyorlardı? O zaman bu olay ne? Fotoototrof. Aslında fotosentezdir değil mi? Bu tepkimenin genel adı. O zaman fotosentez fotoototrof bir olay. Kimler fotoototroftur? Yani kimler besinini güneş ışığı kullanarak üretir? Bitkiler, algler ve siyanobakteriler. Kemoototrofa geldiğimiz zaman bu da ne demek?
Buraya ne yazacağız? Kimyasal enerji yazacağız. İnorganik maddeyi organik maddeye çevirirken yani burada ışık yerine ne yazacağız? Kimyasal enerji yazacağız. Bunu kimler yapıyor? Bazı bakteriler yapıyor. Aslında bu olayımız da kemosentez değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar şu cümleme dikkat edelim. Yıldızladım. Renkli kalemle yazdım. Lütfen siz de öyle yazın. Fotosentez yapan canlılarda klorofil bulunurken dikkat et, kloroplast demiyorum. Niye? Hatırlayın dokuzuncu sınıf konularından. Kloroplast çift zarlı bir organeldi. E burada ben siyanobakteri dediğime göre bakteri prokaryot değil mi? E bakterilerde bırakın çift zarlı organeli, zarlı organel yok. Tamam. O yüzden kloroplast değil. Tekrar söylüyorum. Fotosentez yapan canlılarda klorofil bulunurken kemosentez yapan canlılarda klorofil bulunmaz. O zaman şöyle bir toparlayalım. Eğer bir canlı fotosentez yapıyorsa kesinlikle klorofili vardır. Eğer bir canlı ökaryot ise fotosentezi nerede yapar? Kloroplast organelinde yapar. Kimlerle? Klorofillerle. Eğer bir canlı prokaryotsa ve fotosentez yapıyorsa fotosentezi nerede yapar? Sitoplazmada yapar. Neyle? Klorofille. Tamam. Ama bir canlı kemosentez yapıyorsa zaten kesinlikle prokaryottur ve klorofili yoktur. Niye? E çünkü güneş ışığını kullanmıyor. Kimyasal bağ enerjisini kullanıyor. Tamam mı? Devam ediyorum. Şimdi heterotrofluğa bakarsak arkadaşlar bu ne demekti? Besinlerini üretemeyip dışarıdan hazır alıyorlardı değil mi? Bunu biliyoruz zaten. Saprofit olarak da beslenebilirler. Yani çürükle de beslenebilirler. Holozoik olarak da beslenebilirler. Şimdi holozoik beslenmeye bakarsak arkadaşlar bu canlıların ağız, çene ve diş yapısında beslenme şekillerine göre değişkenlik var değil mi? Yani mesela işte ne diyeyim? <clears throat> Kuşun ağzıyla bizim ağzımız aynı mı? Değil. Kuşta diş bile yok değil mi? Ağız gaga şeklini almış ama bizlerde var gibi. Hayvanlar genellikle yiyecek maddelerini ne yapıyor? Parçalar halinde vücut içine alıyor ve sindirim kanalında parçalar halinde kullanıyor. Yani biz buna parçalar halinde vücut içine alınıyorsa biz buna ne diyoruz? Holozoik beslenme diyoruz gençler. Tamam. Şimdi otçul canlılara bakalım. Otçul ne demekti? Herbivordu. Lütfen bunu unutmayın. Tekrar söylüyorum. Etçil, otçul, hepçil demez. Omnivor, herbivor, karnivor der. Herbivor diyorsa otçuldur. <coughs> Pardon. Koyun, inek, deve, at, tavşan değil mi? Bunları uzatabilirsiniz. Karnivor etçildir. Aslan, kaplan, atmaca, kedi, köpek, örümcek değil mi? Gibi.
Omnivor hem etçil hem otçuldur arkadaşlar. Karga, insan, tavuk, hamam böceği diye bu örnekleri uzatabiliriz. Şimdi hem heterotrof hem heterotrof canlılara bakalım. Yani bu ne demek? Bu gruptaki canlılar hem üreticidir hem tüketicidir. Yani hem besinlerini kendileri üretirler hem de dışarıdan hazır alırlar. Örnek böcekçil bitki hatırlayalım. Böcekçil bitki nasıldı arkadaşlar? Şu şekildeydi değil mi? Bu şekilde duruyordu. Ne oluyordu? Ağzını açıyordu. İçeriye böcek geldiğinde burada yapışkanlı bir sıvı vardı. Böceğin oraya yapışmasını sağlıyordu. Hop ne oluyordu? Pat kapatıyordu. O zaman bu durumda ne oldu? Heterotrof beslendi. Ne yapıyor? Böcek bulamadığında açlıktan ölmüyor ya bu bitki. Ne yapıyor? Bitki olduğu için fotosentez yapıyor. Öglena'ya geldiğimizde bu bir protistaydı. Hatırlayalım. Protistaydı bu. E bu nedir arkadaşlar? Öglena. Kamçılıydı. Kamçılarıyla hareket ediyordu. Bunlarda stigma denen göz lekesi vardı arkadaşlar. Bu göz lekesi eğer ışığı algılıyorsa öglena fotosentez yapıyordu. Eğer bu göz lekesi ışığı algılamıyorsa, yani o an ışıksız ortamsa veya ışık alamıyorsa besinini dışarıdan hazır alıyordu. Tamam mıyız buraya kadar? Var mı anlaşılmayan bir şey? Varsa özelden ulaşın. Devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar şu besin zincirlerine bir bakalım. Bu kısım önemlidir. Az önce birkaç örnek yaptık ama biraz havada kaldı. O yüzden şöyle güzelce bakalım. Şimdi canlılar arasındaki beslenme ilişkilerini gösteren katmanın, katmanın her birine trofik düzey diyoruz arkadaşlar. Şimdi karasal ortam besin zincirine bakarsak, yani karada yaşayan canlılara bakıyoruz. Bitki birinci trofik düzeyde mi? Ne dedim ben? Canlının bulunduğu her katmana ne diyorduk? Trofik düzey diyorduk. O zaman bitki birinci trofik düzey mi? Tırtıl ikincil trofik düzey. Kertenkele üçüncü trofik düzey. Doğru mu? Yılan dördüncü trofik düzey. Buraya kadar tamam. Yani o zaman besin zinciri kaç basamaklıysa o kadar trofik düzey olacak. Bunu anladık. Şimdi geliyorum. Bitki en altta mı? O zaman bitki nedir? Üreticidir gençler. Doğru mu? E üreticilerle beslenenlere, yani biz bitki veya alg yiyenlere ne diyorduk? Birinci dereceden tüketici diyorduk. Buna ne diyorduk? İkinci dereceden tüketici diyorduk. Buna ne diyorduk? Üçüncü dereceden tüketici diyorduk. Dikkat et. Besin zinciri kaç basamaklıysa o kadar trofik düzey vardır. Bir eksiği kadar da tüketici vardır. Tamam. Yani burada dört tane trofik düzey var. Dört basamaklı bir besin zinciri. Üç tane tüketici var. Tırtıl nasıl besleniyor? Otla besleniyor. Yani herbivor. Kertenkele neyle besleniyor? Etle besleniyor. Yani ikinci dereceden tüketici. Yani nedir? Karnivor. Yılan hem et hem ot mu yiyor? O zaman burada nedir? Omnivor. Anlaşıldı mı? Şimdi geliyorum, bunu birlikte yapalım. Söylediğinizi duyar gibiyim. Bu nedir? Üretici. Bu nedir? Birinci dereceden Tüketici. Bu nedir? İkinci dereceden tüketici. Bu nedir? Üçüncü dereceden tüketici. Yani bu nedir? Otçul. Neydi bu? Herbivor. Değil mi? Bu nedir? Etçil. Karnivor. Bu nedir? Hepçil, omnivor. Tamam mıyız? Kaç tane trofik düzey var burada? bir, iki, üç, dört. dört trofik düzeyden oluşuyor. Bu da dört trofik düzeyden oluşuyor. Tamam. Şimdi buraya geldim. Bu nedir? Üretici. Yani nedir? Ototrof. Aynı zamanda nedir? Birincil trofik düzey. Doğru mu? Bu arada burada da ayrıştırıcılar var. Tüm besin zincirlerinde yan tarafta ayrıştırıcılar vardır. Mesela burada da var. Burada da var. Tamam arkadaşlar, burada da var ayrıştırıcı. Hep burada olurlar. Tamam, her kattan besleniyor yani onlar. Buraya geldim. Çekirge otu mu yiyecek? O zaman bu ne? Otçul, yani herbivor. O zaman tüketici mi? İlk kez mi tüketici gördüm? Birinci dereceden tüketici ama aynı zamanda ikinci trofik düzey. Doğru mu? Devam ediyorum. Kurbağa çekirgeyi mi yedi? O zaman etçil mi? Yani karnivor mu? O zaman bu ne? İkinci dereceden tüketici. Aynı zamanda üçüncü trofik düzey. Geliyorum, yılan kurbağayı mı yedi? Bunlar nedir? Omnivor canlılardır. Hem etçil hem otçul. O zaman yılan ne burada? Dördüncü trofik düzey. Bu da nedir? Beşinci trofik düzey. O zaman ben diyorum ki bu besin zinciri beş basamaktan oluşuyor. bir, iki, üç, dört, beş. İşte bu kadar. Buraya geldim. bir, iki, üç, dört. dört basamaktan oluşuyor. Yani dört tane trofik düzey var. En altta üretici, değil mi? Sonra birinci dereceden tüketici, yani otçullar, otla beslenenler, herbivorlar. Sonra ikinci dereceden tüketici, yani bir alt basamakla beslenen etçiller. Yani nedir? Karnivorlar. En sonda da üçüncü dereceden tüketici var. Bu beşin zinciri on basamaklı da olsa etçilden sonrakilerin hepsini omnivor alıyoruz. Yani hem etçil hem otçul, hepçil olarak alıyoruz. Tamam. Şimdi bu kısım çok önemli gençler. Sorularda çıkan yer işte burası. Üreticiden tüketiciye doğru gidildikçe şöyle bir gidelim bakalım. D D T miktarı. Bu ne demek? Zehirli madde miktarıdır demek. Şimdi bir üst basamak bir alt basamakla beslendiğine göre bunun zehrini de aldı mı? Aldı. Bir üst basamak bir alt basamakla beslendiğine göre bunun zehrini aldı mı? Aldı. O zaman üreticiden tüketiciye doğru gidildikçe D D T miktarı ne olur? Artar. Bunu unutmuyorsunuz. Aktarılan enerji, bu bir kuraldır arkadaşlar. yüzde on azalıyor. Tamam. Yani burada yüz varsa işte burada nedir? doksan gibi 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 gidiyor.
Birey sayısı. Şimdi otların sayısı mı daha fazladır, baykuşların sayısı mı? Tabii ki otların sayısı. O zaman birey sayısı ne olacak? Azalacak. Vücut büyüklüğü, bunu karıştırmayın lütfen. Vücut büyüklüğü, çayır otu mu daha ağır, baykuş mu daha ağır? Tabii ki baykuş daha ağır değil mi? Canlı etle beslendikçe ağırlaşır. O zaman nedir? Vücut büyüklüğü artar. Şu ikisine yıldız koyuyorum. İkisini birbirine çok karıştırıyorsunuz. Biyokütle, kapladıkları alan, biyokütle ile vücut kütlesini, bir, vücut büyüklüğünü birbirine karıştırıyorsunuz. Vücut büyüklüğü ağırlık olarak düşünebilirsiniz ama biyokütle kapladığı alandır. Ot mu daha çok yer kaplar doğada, baykuş mu? E tabii ki ottur değil mi arkadaşlar? O zaman biyokütle üreticiden tüketiciye doğru gidildikçe ne olacak? Azalacak. Şu özellikle en son yazdığım kısım ve şu besin zincirleri çok önemlidir arkadaşlar. Soru gelirse oradan geliyor. Ve ekolojiden de ekosistemden de her sene soru geliyor. Bilginiz olsun, tamam. İster sayısal olun ister eşit ağırlık olun. dokuz ve onuncu sınıf konuları ilk sınavda çıkıyor. Evet, buraya kadar notlarınızı alıyorsunuz ve benimle bugün gün içerisinde paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Bir dahaki ders görüşmek üzere.